Evet, merhabalar, bir pazar sohbetiyle karşınızdayım. Konum kulis bilgisi. Otomotiv tarafı ile ilgili zaten haberlerin hikayesi bitmiyor. Bu arada bu anlattığımız videoda herhangi bir reklam yoktur. Bir marka sponsorluğu yoktur. Tamamen haber ve bilgilendirme amaçlı. Bu kulis bilgisi diye bahsettiğim şeyler de birer dedikodudan da ibaret olabilir. Sadece ben sizi bilgilendiriyorum. Biraz yine konuşuluyor piyasada. Satıcılar tarafında konuşuluyor. Yani çok fazla konuşulduğu zaman her zaman olur mu olmaz mı noktası tartışılır. Daha önce de konuşuldu. Hiçbir şey olmadı. Yine hiçbir şey olmayabilir. Merak ettiniz, nedir bu kulis bilgisi? Öncelikle BYD'nin biliyorsunuz bu teşvik belgesi gelecekte bu Seal U DMI'yi ne yapacaklar? %30 ÖTV ile satacaklar. Aynı zamanda bu ekstra vergiden de muaf olacak. Uygun fiyatta satabilecek. Şimdi bununla ilgili bir yazı bekleniyor. Ne oluyor? Bu muafiyetle ilgili bir yazı bekleniyor. Diğer taraftan da üreticilerin, yerli üreticilerin bu konuda rahatsızlığını ilettiği söyleniyor ki rahatsızlardır. Çünkü yerli üretim zaten uzun süredir devam ediyor. Biri fabrika kuracak diye ekstra imtiyazlar, bu gümrük vergilerinden muaf edilmesi biraz onları zora sokuyor. Çünkü sonuçta ithal ürün gelmiş olacak. Hani yerli başlasa zaten sorun yok. İşte bu süreç içerisinde bir sıkıntı oluşmaması için zaten ne oldu? Çinlere ek vergi gelince ucuz Çinler pahalı hale geldi. Yine bir ÖTV matrah düzenlemesi konuşuluyor. Çünkü yerli üreticiler bunu istiyorlar, bastırıyorlar. Özellikle uygun fiyat, işte Egea'sı, Clio'su, i20'si bu tarz ürünlerin uygun fiyatta satılması lazım. Ülkemizde üretiliyorlar ve yerlinin payı her geçen gün azalıyor satışlarda. Çünkü yüksek ÖTV nedeniyle fiyatları da yukarıda kalıyor. Onları da destekleyici bir formül olduğu söyleniyor. Bu formülü tutturmak da eskisine göre daha zor ama dediğim gibi Çinlilerin fiyatı ek gümrük vergileriyle yukarı taşındığı için bunun formülü aslında var. Yani plug-in hibrit bir araç %30 ÖTV, Egea'nın, örnek Egea veriyorum, Clio da olabilir, bu i20 de olabilir. Şu an kaçtan satılıyor? 859 binden satılıyor. Liste fiyatına baktığınızda 960 bin lira, 100 bin lira civarında, 100 bin liradan biraz daha fazla indirim var baktığınızda. Hani burada ÖTV ile beraber fiyatı aşağı çekilecek. Ona göre bir formül bakılıyor gibi gözüküyor fiyatlama anlamında, aşağı indirsinler diye. Şimdi böyle olunca genelde hani bizim hikaye olan ÖTV oranlarımız var ya, neydi? %45, %50, %60, %70 hepsi hikaye oldu. %45'e ürünün geldiğini hatırlamıyorum. Hani 50'ye gelir mi, 60'a gelir mi? Herhalde Egea yine bu kampanyalı fiyat üzerinden hesaplanabilir böyle bir durumda. O 850 bin liranın maliyeti hesaplanır. Ya buradaki maliyet rakamı %50'nin sınırı olsun denilebilir. Tabii o da kurun durumuna göre ne kadar sağlanabilir? Biraz da markalar hani kar paylarınızı düşürün konusunda baskılayabilirler. Bakalım ne olur ne olmaz ama satışlar önemli gene. Eylül satışları ne olacak? İşte bu teşvik belgesinin zamanı Kasım gibi gözüküyor. Bu iş Kasım'a mı bırakılır? Böyle bir duyum var piyasada.
Ne kadar gerçekleşir, ne kadar gerçekleşmez, hangi araçları kapsar, kapsarken eskisi gibi ham fiyatı üzerinden mi olur yoksa yerli üreticiyle ilgili bir destekleme mi yapılır? Bunu bilemiyorum. Yani bunu yerli üretici için yapıyorsanız yerliye de sınırlayacak ya da motor hacimleri, güçler, hani bununla biraz daha iyi çalışılmalı diye düşünüyorum. Çünkü yerliler dışında ithaller de giriyor. Bundan faydalanıyor. Genelde bu sefer de donanımlı ithal ürünleri insanlar tercih ediyor bu kapsama giren. Bunun da farkında olmak lazım. Bu da piyasayı oldukça etkiler. Yani bir matrah düzenlemesi özellikle uygun fiyat grubundaki çok aracın fiyatlarını oynatır. Bu da biraz açıkçası piyasayı karıştırır. Piyasa farklı bir noktaya gelir. Şimdi enflasyon düşürme hedefi var. Enflasyon düşürme hedefine bu bir ket koyar mı? Fiyatlar zaten aşağı çekilmiş olacak ama işte arz talep dengesiyle bozulmuş olacak. Bunlar böyle zor formüller. Birileri istiyor. Diğer tarafta nasıl değerlendirilir? Zaten çok fazla piyasa hareket görmesin istiyorlarken böyle bir hamle yaparlar mı yapmazlar mı? Bunlar hep soru işareti. Bir ÖTV geliri var. ÖTV geliriyle ilgili şöyle bir gerçek de var. Özellikle ÖTV gelirlerinde bir düşüş var. ÖTV gelirlerindeki düşüşlerden neden? Bazı nedenler işte elektriklerin %10 ÖTV. Bunların etkisi. Diğer taraftan işte ÖTV muaf satışlar. Bunların etkisi ÖTV gelirinde totalde düşüşlere neden oluyor. Piyasa az daralsa da ÖTV gelirindeki geri çekilme daha fazla gözüküyor. Bakalım bunlarla ilgili nasıl uygulamalar yapılacak? Firmalar da bastırıyor, işler zorlaşıyor, piyasa durağanlaşıyor. Durağanlandıkça bu sefer firmaların sesi çıkmaya başlıyor. Ya işte bak bayiler kapanacak, şu olacak, bu olacak. Özellikle zaten alsat tarafında işler kesat. İşlerin kesat olduğunu çok iyi anlıyorum. Çünkü yaptığım iş gereği söylemeyeceğim detayını. Pek çok insanla temas kuruyoruz. Pek çok insanla ilgili, işle ilgili de temas kurarken geçmiş dönemde ne yapıyorsun? İşte alsatçılık yapıyordum, bıraktım. Alsatçılık yapıyordum, bıraktım. Araba alıp satıyordum, bıraktım. Yani alsatçılar piyasadan çıkıyor. Başka alternatiflere bakmak zorundalar. Böyle bir gerçek var. Yani alsat piyasası, küçük çaplı galeriler, bunlar ayakta durmakta zorlanacak. Genelde büyük balıklar ayakta durur. Bu işin gerçeği budur. Büyük balık küçük balığı yer. Küçük balıklar burada temiz gördüler buradaki kazancı belli bir süre. Çünkü bu pandemi sürecinden bu tarafa doğru temiz bir kazanç vardı. Hiç uğraşmadan arabaya al, işte sıraya gir, cebinde paran varsa o parayı çevir, para kazan devriydi. O parayı çevirip kazanma devri bitti. Tam tersi bir ortam var şu an. Tam tersi otomobillerin satışı zor. İkinci el tarafında hareket var mı ama var. Diyorum ya, yani küçük oyuncular çıkıyor olabilir ama ikinci el tarafında ne dedik size? Bir önceki yıla göre %10'luk bir tırmanma var. Anlattıklarım oluyor. Zaten bunu biliyorsunuz. Bu kanalın takipçileri bunun farkında. Çünkü verileri analiz ediyoruz. Sıfır otomobil satışındaki hafif düşüş ikinci elde hafif yükseliş olarak karşımıza çıktı. %10'luk bir gelişimde aslına bakarsanız pek de az değil. Yine piyasada Şöyle bir gerçek var. Şimdi otomotiv tarafında az önce bahsettiğim kulis bilgisindeki ÖTV hikayeleri dönerken bir taraftan da firmaların kendilerine faturaladığı ve satmak durumunda olduğu araçlar var. Bu GSR2 uyumu uyumsuzluğu. Şimdi bu kimi markanın elinde bitip bu ÖTV konusunda bastırırken kimi markanın da işine gelmiyor. Çünkü kendine faturaladı onu, atıyorum liste fiyatı 1 milyondan satıyor Clio'yu. Onu 900'den satabiliyor ama ÖTV'sini ödedi bir şekilde. Şimdi ÖTV ile ilgili bir şey olursa elindeki GSR'li araba pahalı kalır. Onun için burada sektör biraz karışık. Öyle bir ÖTV baskısı bu araçlar bittikten sonra biraz daha yukarı doğru tırmanacaktır diye düşünüyorum. Onun için ben bunu Ekim ayında çok beklemiyorum ama hani Kasım'da ne olur, Aralık'ta ne olur? Bunu kestirmek zor. Bununla ilgili bir değişiklik olabilir ama burası sürprizler ülkesi. Ben bu videoyu çekiyorken bile genelde cuma, cumartesi, işte cumartesi, pazar <laughs> böyle zamanlarda çıkıyor ya bu uygulamalar. Her şey olabilir. Bilemiyoruz yani. Kulis bilgileri tutar, tutmaz, hiç tutmaz. Bilemiyoruz. Bu tarafını kestiremiyoruz. Bu konuda sizlerin duyumları var mı? Aranızda bu işleri yapanlar var. Otomobil tarafıyla ilgili bayilerle temaslı olanlar var. Yine bu işin içinde büyük oyuncularla temaslı olanları var. İşte bölge sorumlularınızda herkes var. Kanalımızda her türlü takipçimiz mevcut. Bu konuda sizlerin de duyumları varsa sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Yine genel bir bilgilendirme olmuş olsun. Yine bir yorum altını çiziyorum. Bu kanalımızda bir reklam uygulamamız yok. Hiçbiri reklam değil. Bu açıklama zorunlu. Yapmak durumundayız. Çünkü reklam veren reklam verdiğini açıklasa bunlarla uğraşmayacağız. Biz hiçbir markada reklam almıyoruz. Bahsettiğimiz markaların isimleri sadece haber ve bilgilendirme olarak geçiyor. Bunu da altını çizmek istiyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.